Direksiyon kumandası, ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on beş model Ford Focus, Focus üç buçuk ya da Focus dört diye adlandırılan aracımız. Bu aracın orijinal Sync üç altyapısında çalışan bir orijinal fabrikasyon ana ünitesi var. Bu ana ünitelerde Sync üçlerde kablolu CarPlay çalışıyor. Ee, şöyle bir yeni modülümüz var. S yirmi bir diye adlandırdığımız Smartbox kategorisinde geçen özel bir cihazımız. Bu cihaz vasıtasıyla kullanıcıya hem kablosuz CarPlay hem de kablosuz CarPlay'in haricinde aracın orijinal sistemini bozmadan Android arayüzü oluşturmuş olduk. Bu şekilde kullanıcı yeni arayüzümüzde kablosuz CarPlay'e geçiyor. Dilediği zaman da Android arayüze geçmiş oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on beş model Focus üç ya da üç buçuk ya da Focus dört diye adlandırılan bir yapısı var Türkiye'de. Bu aracın Sync üç sistemlerinde sistemi bozmadan, herhangi bir Android cihaz takmadan orijinal ekrana, kablolu CarPlay portuna ilgili cihazımızı bağlayarak, e, arayüzü Android yapıya çevirdik. Aynı zamanda kablolu CarPlay'i kablosuza çevirdik. Android Auto'yu da yine kablosuz olarak kullanıcıya kazandırmış oluyor cihazımız. Cihazımızın teknik özelliklerine şöyle boyutları itibariyle bir sigara paketi büyüklüğünde, üzerinde sim kart yuvası var mobil data hatları için, S D kart yuvası var videolar ve müzikler için. Bu şekilde bir kablo ile geliyor. Farklı araçlarda Type-C için de özel bir Type-C kablosu var. Şu anda Type-C'den U S B'ye ya da Type-C'den Type-C'ye özel bir kablosu da kutu içerisinde çıkıyor. Boyutları itibariyle küçük olduğu için de burada ilgili bir kısma birazdan işimiz bittiği zaman çift taraflı bantla yapıştıracağız. Ortada herhangi bir kalabalık gözükmemiş olacak. Cihazımız Android on işletim sistemi, dört gigabayt RAM, altmış dört dahili hafızası var. Snapdragon işlemci kullanıyor. bir nokta sekiz gigahertz olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yine video içerisinde teknik detaylarını paylaşmış olacağız. Önemli olan konu aracın herhangi bir orijinalinden vazgeçmeden Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuza çevirmesi ve sistemi arayüzünü Android'e çevirmesi. Artık kullanıcı buradan cihazımıza internet paylaştırdığı zaman ya da biraz önce gösterdiğim sim kart yuvasına mobil data taktığı zaman da artık tüm işlemleri buradan Android altyapısından gerçekleştirmiş olacak. Yeni arayüzde sistem bu şekilde çalışıyor. Daha önceki müşterilerimiz bilir. S yirmi ve S on diye farklı cihazlarımız vardı. Şu anda S yirmi bir ve S kırk'la da farklı bir arayüz getirdi. Artık böyle CarPlay'e benzer bir arayüz içerisinde. Dokunmatik hassasiyeti de sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şöyle Spotify'dan bakalım. Kullanıcının telefonu bağlı.
Direksiyon kumandası, ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava açık ve sıcaklık on dört derece.
Gibi direksiyon kumandasındaki bütün tuşlar da sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor.
Akşam.
Bas konuş tuşuna kadar. Cihaza internet paylaştırıldığı zaman ya da mobil hat takıldığı zaman da artık kullanıcı YouTube ya da farklı uygulamaları da Play Store'dan indirip sorunsuz bir şekilde kullanmış olacak. Araç iki bin on beş model Focus, Ford Focus Sync üç diye adlandırılan bir ana ünite üzerinde CarPlay fabrikasyon olarak var. İlgili ünite vasıtasıyla da ekran hem Android'e dönüştü hem de kablosuz CarPlay'i de kullanıcıya sunmuş olduk.